ve medarı ihtilaf meseleleri nazara almamak, niza etmemek gerektir. Çünkü küfrü mutlak hücum ediyor.
Şu düsturda yine Ulu Hakan Abdülhamit hakkında yaşasın zalimler için cehennem diyecek kadar cinnet geçiren ve ölçüsünü yitirmiş aynı adresten geliyor. Lem'alar sayfa 151.
Ahir zamanda İsevilerin dindarları, ehli Kur'an'la ittifak edip müşterek düşmanları olan Zendeka'ya karşı dayanacakları gibi, şu zamanda dahi ehli diyanet ve ehli hakikat değil, yalnız dindaşı, meslektaşı, kardeşi olanlarla samimi ittifak etmek, belki Hristiyanların hakiki dindar ruhanileriyle dahi medarı ihtilaf noktaları, muvakkaten medarı münakaşa ve niza etmeyerek düşmanları olan mütecaviz dinsizlere karşı ittifaka muhtaçtırlar.
Dağdağlı bir üslupla kaleme alınan bu iki yazıda ne deniliyor? Gelin isterseniz önce onu Türkçeleştirelim.
1. Hristiyanlarla samimiyetle ittifak edelim. Onlarla teferruata taluk eden farklılıkları öne çıkarmayalım. 2. Bu ittifakın sebebi ateizme karşı mücadeledir.
Ahmet Şahin'i olduğu gibi onun fikir babasını da cevaplandıracağız. Bu ittifakı ve ittifakın gerekçesi olarak temellendirilen ateizme karşı mücadele yalanının şifrelerini çözeceğiz. Ama Fethullah Gülen'le halkayı tamamladıktan sonra. Şahin'in ve üstadının samimiyetle birlikte olmaya çağırdığı Amentü'de birliktelik için Fethullah Gülen acaba ne düşünüyor? Gelin şimdi de gazeteci Ertuğrul Özkök'ün 4-9-2000 tarihli yazısındaki başlıkla isimlendirmek gerekirse Müslüman rahibin konuya ilişkin açıklamalarına bakalım.
Fethullah Gülen, İtikatta da ahlakta da birlikteyiz.
www.m.fgulen.org isimli internet sitesinde de yayınlanan yazısında Fethullah Gülen, Avusturya Melekler Hareketi liderine hitaben bakınız neler söylüyor.
İslam'da ve Katolik Hristiyanlıkta esas olan inanç hükümlerinden başka her iki dindeki ahlaki esaslarda denilebilir ki aynıdır. Teferruat olan tali meseleleri bir tarafa bırakalım.
Muhtemelen bu kritik ifadeyi duyuncaya kadar Fethullah Gülen'in sadece başörtüsüne furuattandır dediğini sanıyordunuz. Yanıldınız işte. Fethullah Gülen'e göre İslam'la Hristiyanlık arasında ne itikadi ne de ahlaki ölçüler açısından hiçbir fark yoktur.
Fark teferruattadır. Şimdi gelin Ahmet Şahin'i, Fethullah Gülen'i ve hocalarını, yani aynı şeyi söyleyen, aynı kaynaktan beslenen, aynı yolun yolcularını bir arada değerlendirelim. Öncelikle bu büyük çarpıtma karşısında diyoruz ki, uyanın. Bunlar Allah'a şirk koşan, oğulluk isnat eden Yahudi ve Hristiyanlarla İslam arasındaki farkın teferruatta olduğunu, amentüde bir olduğumuzu iddia ediyorlar. Oysa Cenab-ı Hak, Fethullah Gülen'in, Ahmet Şahin'in ve onların fikir babalarının amentüde müttefikiz, itikatta, ahlakta birlikteyiz dediği Hristiyan ve Yahudiler için bakınız açık açık ne buyuruyor? Maide Suresi ayet 5.
Şüphesiz ki Allah Meryem oğlu Mesih'tir diyenler andolsun ki kafir olmuşlardır.
İşte Cenab-ı Hak Gülen şakirtlerinin bir ve beraberiz dediği, öyle tasvir ettiği insanları böyle nitelendiriyor. Devam edelim. Yine Maide Suresi ve ayet 72-73.
Halbuki Mesih, ey İsrailoğulları, Rabbim ve Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin. Biliniz ki kim Allah'a ortak koşarsa muhakkak Allah ona cenneti haram kılar. Artık onun yeri ateştir ve zalimler için yardımcılar da yoktur demişti.
Görüyorsunuz Kur'an büyük iftirayı ve yalanı nasıl tuzla buz ediyor. Bu kez Tevbe Suresi 31. ayetle bozguncuların tahrifatını açık edelim.
Yahudiler Allah'ı bırakıp hahamlarını, Hristiyanlar da rahiplerini ve Meryem oğlu İsa'yı Rabler edindiler. Halbuki onlara ancak tek Allah'a kulluk etmeleri emrolundu. Ondan başka tanrı yoktur. O bunların ortak koştukları şeylerden uzaktır.
Ve Tevbe Suresinin 30. ayeti. Bakınız Allahu Teala Hristiyanlarla aramızdaki fark teferruattadır. Amentü ittifakımız var diyenleri hangi sıfatla anıyor?
Yahudiler Üzeyir Allah'ın oğludur dediler. Hristiyanlar da İsa Allah'ın oğludur dediler. Bu onların ağızlarıyla geveledikleri sözlerdir. Sözlerini daha önce kafir olmuş kimselerin sözlerine benzetiyorlar. Allah onları kahretsin. Nasıl da haktan batıla döndürülüyorlar.
İşte muhteşem bir Kur'an tasviri. Allah onları kahretsin. Onlar insanları haktan batıla döndürüyorlar. Son olarak sözü Ali İmran Suresi 100. ve Nisa Suresi 45. ayetlere bırakalım.
Ey iman edenler! Kendilerine kitap verilenlerden bir gruba uyarsanız, imanınızdan sonra sizi yeniden inkarcılığa sevk ederler. Allah düşmanlarınızı sizden daha iyi bilir. Gerçek bir dost olarak Allah yeter. Bir yardımcı olarak da Allah yeter.
Bu açık ölçüler altında Hristiyan ve Yahudilerle aramızdaki farkı sıfırlayan Fethullah Gülen ve taifesinin oturduğu limanın adını Kur'an tarif etmiş oldu. Gelin şimdi de bu insanların mutlak küfre karşı amentü ittifakı edelim dedikleri saptırmanın gerçek yüzünü ortaya koyalım. Bakalım mutlak küfür neymiş, ne değilmiş.
Komünizm öldü, şimdi ne yapacaksınız?
Ateizme karşı savaş, yani Komünist Rusya'ya karşı duvar örmek, bahsettiğimiz ekolün ifadesiyle küfrü mutlak ile mücadele, bilindiği gibi ABD'nin tek kutuplu dünya öncesinde ortaya attığı Sovyetler Birliği'ni yıkma siyasetidir. Washington bu yolla sözüm ona İslami bir kuşak oluşturarak komünizmi çevreliyordu. ABD'nin stratejik olarak söylediği ve planladığı şeyler Ahmet Şahin ve Fethullah Gülen'in hocası tarafından bir tahrifata dönüştürülerek sözüm ona İslami bir kılıfa kavuşturuluyor.
Ortada komünizm tehlikesi var. O nedenle Hristiyanlarla, yani Batı dünyasıyla ittifak edelim.
Bahsettiğimiz adres, gerçi bunu Amentü İttifakı'na kadar götürerek bu işin ağababalarını bile solluyor ve meseleyi iyice içselleştiriyor ama ne gam, o kadarlık yanlış kadı kızında da olur. Ya da şöyle söyleyelim, onların misyon heybesine de bu hizmet yüklenmiş. Bugünlerde bir takım adresleri düşman göstererek 1000 yıllık İslam ve 5000 yıllık Türk tarihini Batı'ya teslim etmenin adı olan Avrupa Birliği filmi de aynı yöntemle vizyona sürülmüyor mu? İşte öyle bir şey. İslam'ın Müslüman olmayanlara ilişkin en temel hükmü ve bakış açısı saptırılarak bir büyük cinayet işleniyor. Samimiyet, hakiki dindarlar, işbirliği gibi kavramlarla Hristiyanlığın önünü açıyorlar. Böylece büyük fotoğrafta bu karelerle netleşiyor. Tahrifatçılar ve İsevi Müslüman kavramını daha o günlerden ortaya atanlar belli ki bu günlerin, yani Amentü İttifakı'nın kilometre taşlarını döşüyorlarmış. Hatta kim bilir dünyayı iki kutba ayıranlar belki de sırf bu sonucu kazanabilmek, İslam'ı tahrif edebilmek adına bir komünizm tehlikesi ve tehdidi oluşturdular.
Sovyetlerin bir gecede tek bir kurşun atılmadan teslim alındığını hatırlarsak, olmayacak bir şeyi söylemediğimiz anlaşılabilir. Avrasya İslam Şurası'nda Profesör Doktor Şaban Kuzgun, misyonerlerin İslam inancını ortadan kaldırmak için ateizmi bile desteklediğini vurgulamıştı. Şimdi bu çarpıcı gerçeklerle birlikte temel iddiaya dönelim. Şu günlerde komünizm tehlikesi çoktan bittiğine ve Türkiye, İslam dünyası ateizmin değil, Hristiyan Batı'nın ve Yahudi inancının açık tehdidi altında olduğuna göre acaba kime, hangi tehlikeye karşı Hristiyanlarla ve Yahudilerle samimi ittifaklar gerçekleştireceğiz? Ve başka bir saptırma daha. Hristiyanlarla kuracağımız ittifak için kullanılan dindar Hristiyan ifadesi de başlı başına bir tuzak. Hristiyanın dindarı, samimisi de ne demek oluyor? Dindar Hristiyandan kastedilen şey olsa olsa ve herhalde kendi dinini yani Hristiyanlığı çok iyi yaşayan, daha çok kiliseye giden, daha çok haç çıkaran ve de mesela kendi inancı adına Irak'ı işgal eden, Felluce'de 1000 Müslümanı öldüren Hristiyan demektir. Bir başka tarifle dindar Hristiyan aslında İslam'a en uzak Hristiyan demek değil midir? Şimdi gelelim Fethullah Gülen'in aynıyız diye bas bas bağırdığı Hristiyanlıkla İslam'ın neresi eşit ya da aynıdır sorusuna.
Hristiyan kaynaklara göre Hristiyanlık.
Yazar Alev Alatlı, dinler arası diyaloğu değerlendirdiği bir röportajında şöyle konuşuyor.
Hazreti İsa'nın canlı Tanrı olduğuna inanan bir papazla, tevhide inanan bir imam ne konuşabilir? Bence ikisinden birisi yalan söylüyor.
Evet, gerçekten de Gülen'in kendisi, hocası ve talebesinin aynı imana sahibiz dediği Hristiyanlık, Alev Alatlı'nın ifade ettiği gibi Hazreti İsa'yı canlı Tanrı, Hazreti Meryem'i Tanrı doğuran bakire olarak görüyor. Tahrif edilmiş Hristiyanlık işte böyle bir şey. Hristiyanlıkla farkı teferruat olarak gören Fethullah Gülen'e, Hristiyanlığın tanrısının Baba, Oğul ve Ruhul Kudüs'ten oluşan üçleme ilahlar olduğunu hatırlatarak bir önemli noktanın daha altını çizelim.
Aslında Hristiyan kaynaklarda Fethullah Gülen'i doğrulamıyor.
İsa'dan sonra 325 yılında İznik'teki konseyde hazırlanan ve bugünkü Hristiyan mezheplerinin hemen hemen hepsince resmen kabul edilen Amentü yani Credo inanç bildirisinde aynen şunlar yazılı.
Ben yeri ve göğü yaratan Baba Tanrı'ya ve Efendimiz olan onun biricik oğlu İsa'ya, Ruhul Kudüs'ten gebe kalana ve Bakire Meryem'den doğana, onun çarmıha gerildiğine, cehennemlere indiğine, üçüncü gün tekrar canlandığına, Oğul Tanrı'nın göklere çıkıp Baba Tanrı'nın sağına oturduğuna, Ruhul Kudüs'e, Mukaddes Katolik Kilisesi'ne, insanın kurtuluşunun yalnızca Tanrı İsa Mesih'e iman etmekle gerçekleşeceğine, azizlerin cemaatine inanırım.
İşte Fethullah Gülen ve şakirtlerinin ittifak ettikleri amentü bu. Baba Allah, Oğul Allah ve Ruhul Kudüs'ten oluşan teslis. Katolik Kilisesi'ni mukaddes olarak gören Hristiyan itikadı. Yukarıda aktardığımız ayeti kerimeler bu muharref imana Cenab-ı Hakk'ın ne buyurduğunu ayan beyan ortaya koymuştu. Konuyu her gün 5 vakit namazda okuduğumuz İhlas Suresi ile kapatalım. Kararınızı verin. Nasıl oluyor da Hristiyanlıkla İslam aynı kefeye konabiliyor? İşte muhteşem İhlas Suresi.
De ki Allah birdir. Allah öncesiz ve sonrasızdır. O doğurmamıştır ve doğurulmamıştır. Ve hiçbir şey onunla mukayese edilemez.
İhlas Suresi ve bu suredeki 4 ayet ve bu 4 ayetle sıralanan vasıflar Hristiyanlığa bir reddiyedir. Teslis inancını savunanlara o tek Allah'tır. Baba oğul inancında olanlara o doğmamış ve doğrulmamıştır. Allah'ı başka şeylere benzetenlere de hiçbir şey onunla mukayese edilemez fermanı ilahisiyle cevap verilmiştir. Tabii ki gören gözler ve işiten kulaklar için.
Muhammed Allah'ın Resulüdür hükmüne gerek yok.
Şu sözleri şayet ilk kez duyuyorsanız kulaklarınıza inanamayacaksınız. İnanamayacaksınız çünkü bu lafı kelime-i tevhide inanan birinin söylemesinin imkansız olduğunu herkes bilir. Fethullah Gülen, Küresel Barış'a Doğru sayfa 131'de bakınız Hazreti Peygamber'e karşı hangi büyük cinayeti işliyor.
Herkes kelime-i tevhidi esas alarak çevresine bakışını yeniden gözden geçirmeli ve ıslah etmelidir. Hatta kelime-i tevhidin ikinci bölümüne, yani Muhammed Allah'ın Resulüdür kısmını söylemeksizin ikrar eden kimselere de merhamet nazarıyla bakılmalı.
Duydunuz değil mi? Kime rahmet nazarıyla bakacakmışız? Allah'ın Kur'an'da kendileri hakkında işte gerçek kafirler bunlardır dediği kimselere. Yahudiye, Hristiyana merhamet nazarıyla bakmalıyız diyerek sözüm ona deliller üreten ve küfre karşı şefkat tüccarlığına soyunan Fethullah Gülen ne hikmetse o dağ gibi sevgisini Müslüman kimliği taşıyan insanlara çok görüyor. İşte Gurbette Fethullah Gülen kitabı sayfa 25.
Dünyada en nefret ettiğim insanlardan bir tanesi Bin Laden'dir. Türkiye'de öyle düşünen insanlar varsa onlar da canavarlığa kilitlenmiş insanlardır.
İşte Bin Laden'den nefret eden ama Bin Laden'i arıyoruz bahanesiyle Afganistan'a ve Irak'a yağdırdıkları bombalarla yüz binlerce insanı katledenlere, mesela Bush'a sevgisini eksik etmeyen, Yahudi ve Hristiyana merhamet dolu Fethullah Gülen portresi. Yine Gülen'den devam edelim. Bu kez Hoşgörü ve Diyalog İklimi isimli kitabının 241. sayfası.
Kur'an devamla Allah'ı bırakıp da bazılarımız bazılarımızı Rab edinmesin diyor. Dikkat edin, bu mesajda Muhammed'in Resulullah yoktur.
Gülen'in sağ kolu Ahmet Şahin de aynı konuda elbette farklı bir frekanstan konuşmuyor. Zaman Gazetesi, tarih 17.4.2000.
Mühim olan kelime-i tevhid inancıdır. Hazreti Muhammed'i kabul ve tasdik etmekse şart olmayıp bir kemal mertebesidir.
Bu cümleler karşısında herkesi, her şeyi bir tarafa bırakarak, varsa şayet bindirilmiş kıta kimliğinden çıkarak imanlarıyla baş başa tefekküre davet ediyoruz. Bu işin şakası, stratejisi yok, olamaz da. Kimse kimseyi kandırmasın. Müslüman bu oyunu göremeyecek kadar saf değildir ve olamaz. Bahsettiğimiz şeyin büyüklüğünü ve çapını isterseniz yeniden hatırlatalım.
Kelime-i şehadetten Hazreti Peygamber sökülüp atılıyor.
1400 yıllık İslam tarihinde yapılmış en büyük tahrifatın adı her koşulda budur. Yani uğruna alemlerin yaratıldığı sevgili peygamberimizi ortadan kaldırmaya çalışmak, İslam'ı bitirmek, Müslümanı öksüz bırakmak, misyoner canavarlarının önünde savunmasız bir şekilde yem yapmak, kısaca Hristiyanlaştırmak. Dahası da var. Fethullah Gülen, sevgili peygamberimizi katletmekle kalmıyor, aynı zamanda kelime-i tevhidin ikinci bölümünü kabul etmeyenlere de rahmet nazarıyla bakmamızı istiyor. Ne diyor? Tekrarlayalım.
Hatta kelime-i tevhidin ikinci bölümüne, yani Muhammed Allah'ın Resulüdür kısmını söylemeksizin ikrar eden kimselere de merhamet nazarıyla bakılmalıdır.
Yani Fethullah Gülen, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman şart değildir derken, Şakirdi Ahmet Şahin de Hazreti Peygamber'i tasdik bir kemal mertebesidir diyor. Peki Gülen, Şahin böyle söylüyor da Allahu Teala Habibine yapılan bu saldırıya acaba ne diyor?